Birinci Cumhuriyeti çünkü milleti kandırdılar, dinden, diyanetten bahsettiler. Dediler ki birinci meclisin açılışının telgrafı nasıldır biliyorsun abi? Atatürk'ün kendi yayınladığı telgraftır. Diyor ki ey aziz milletimiz, ey müteber dindar, şerefli milletimiz, biz mübarek devletimizin kuruluşunu ilan edeceğiz. Onun için Hacı Bektaş Camisi'nde toplanalım. Orada cuma namazını orada birlikte kılalım. İmam Buhari'den, Kur'an-ı Kerim'den ayetler, hadisler okuyalım. Hep birlikte de gidelim orada ilahiler okuyalım. Bu meclisi açalım. Yani İslam, Kur'an, din ve diyor bundan sonra da meclisimizde de işte İmam Buhari'den, İmam Buhari hadis kitabıdır. İmam Buhari'den, Kur'an'dan ayetler okuyalım. Bu vatanı böyle aziz kılalım demiş. Birinci Cumhuriyet budur. Ve gerçekten de dini bir yapı üzerinden. Çünkü millet ancak öyle. Ama bu sefer sistem sabatayist bir yapı. Getiriyorlar, getiriyorlar, getiriyorlar. Aha. Karısı Latife Hanım çarşaflı anasını ağlatıyor. O bir kere gidiyor. Latife Hanım'ın hatıralarını okuyan var mı bilmiyorum. Ben az okudum, hepsini okumadım da. Her bir şey diyor abi. Sonradan hani gerçi şey yapmışlar. Sansür mansür getirmiş. Hala da sansürlü. Zaten Atatürk'ü koruma kanunundan dolayı birçok şey de hala devlet açıklayamıyor. Bunlar arşivlerden elde edilebilen bilgilerdir. Yani bugün böyle hele o bir tane vardı, Allah rahmet etsin, <laughs> öldü. Kadir Mısırlıoğlu. O adam hayatından vazgeçmişti. O diyordu bu belge, <laughs> kızıyordu, sinirleniyordu. <laughs> Şimdi de birçok Murat Bardakçıgil'de modern, yani şu anda yaşayan tarihçiler bile artık bunları kabul ediyorlar. Ya diyorlar evet bunlar var. Bunlar yazılıyor işte, Kemal değildir aslında, Kamal'dır ismi. Yani Kamal demiş daha doğrusu. Aslında Müslüman da değildir. Haşa Resulullah'a sümme haşa. Kendi peygamber sanan, kafasından uydurduğu kitabı yazan, ayet-i kerimelere Muhammed'in yaveleri diyen, aptal aptal, abuk subuk, saçma sapan, yere batsın bütün dinler diyen dinsiz, ateist bir adam.